Evet, selam. Bugün kısa bir karar vereceğim maalesef. Ee, maalesef Softy Night Gacha bana bu karakterleri yaptı yani. Bilmiyorum hangisini kullanacağım bilmiyorum. Bu arada e, bir sadece karakter yani gerçek değil. Ee, sadece karakter yani. Ortada duran ben hangisi yani hangisini tercih edeceğim? Cidden bilmiyorum yani, bilmiyorum. Yani bunu kullanmaya devam etsem Softy Night Gacha üzülecek. Bunu kullansam Yasir üzülecek. Hangisi olacak yani? Bilmiyorum. Arada kaldım yani. Bilmiyorum işte. Tamam. O halde sizin kararınız. Eğer bu karakterleri istiyorsanız yorumlara maalesef on yazın yani. Ee, yani on yazın, on. Bunu istiyorsanız yirmi yazın yani. Hayat zor vallahi. İnsanlar size karakter yapar, arada kalırsınız. Kullanamazsınız, özürlü kalırsınız. Bilmiyorum hangisini kullanacağım. Bunu istiyorsanız yorumlara on, şunu istiyorsanız yorumlara yirmi. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Hangisini alacağım bilmiyorum.